Merhabalar, on Soruda Bölümlerimiz programına hoş geldiniz. Şimdi sizlere Toros Üniversitesi'nde anestezi okumanın avantajlarını anlatacağız. Merhabalar hocam, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Tabii. Ee, ben Meslek Yüksekokulu Anestezi Program Sorumlusu, Öğretim Görevlisi Mehtap Buğdaycı.
Hocam, anestezi bölümümüzden bahseder misiniz?
Anestezi uygulamalarında ihtiyaç duyulan yardımcı teknik personelin yetiştirilmesini sağlayan ön lisans programıdır. Eğitim süresince öğrenciler anestezi, reanimasyon ve ağrı ünitelerinde kullanmaları gereken teorik ve pratik bilgileri öğrenirler. Anestezi ve yoğun bakımlarda yine kullanmaları gereken teknik bilgiler edinirler.
Peki hocam, üniversitemizde anestezi programı okumanın avantajları nelerdir?
Üniversitemizde uygulama laboratuvarları, hastane işbirlikleri, eğitim kadrosu ve eğitim içeriği ile e, anestezi programını bitirdikleri zaman gerekli bilgi ve beceriye sahip olarak mezun olabilmektedirler.
Hocam, anestezi programının çalışma alanları nelerdir? Mezunlarımızın hangi alanlarda çalışabileceği konusunda kısaca bahseder misiniz?
Tabii. Kamu hastaneleri, özel hastaneler, üniversite hastanelerinin acil, reanimasyon, yine ağrı ünitelerinde, e, artı ameliyathanelerde çalışabilmektedirler. E, anestezi teknikeri olarak çalışabilmektedirler. Aynı zamanda tıp merkezlerinin acil servis ve ameliyathane yine bölümlerinde çalışabilmektedirler ve tüp bebek merkezlerinde anestezi teknikeri olarak çalışabilmektedirler.
Üniversitemizi tercih edecek öğrencilerimiz için iş yeri uygulama eğitimimizin sağladığı yararlar nelerdir hocam?
Öğrencilerimiz teorik derslerde almış oldukları eğitimi hastane uygulamaları ile pratiğe dökebilmekte ve becerilerini geliştirebilmektedirler.
Biz iş dünyası ile ortak çalışmalar yürüterek üniversite, kamu sanayi işbirliği yapan bir üniversiteyiz. Sektörde hangi kurumlarla işbirliği protokolümüz var hocam?
E, anestezi programımızın kamu hastaneleri ve özel hastanelerle iş protokolü bulunmaktadır.
üç artı bir eğitim modelimiz hakkında bilgi verebilir misiniz?
Tabii ki üç dönem teorik, bir dönem ise uygulamayı esas alan bir eğitim modelidir. Burada uygulamayı esas alan e, uygulama kısmı dördüncü dönemdedir. Bunun da olmasının asıl sebebi dördüncü dönemde öğrenciler tamamen iş dünyasına açılmadan bir önceki evreyi yaşadıkları için kendilerini daha rahat tanıtabilip ifade edebilecekleri ortamı yakalayacaklar. Bu sayede işveren tarafından fark edilip kendilerine mezun olmadan öncesinde bile iş olanakları sunulabilecektir. O yüzden önemlidir.
Anestezi okuyan öğrencilerimiz mezun olduklarında hangi lisans bölümlerine geçiş yapabiliyorlar?
Hemşirelik, acil yardım ve afet yönetimi, sağlık yönetimi ve sosyal hizmetler dört yıllık lisans bölümlerine geçiş sağlayabiliyorlar.
Pandemi sürecinde üniversitemizin eğitim öğretim sistemi nasıl ilerliyor hocam?
Üniversitemiz öncelikli olarak çalışan ve öğrencilerin sağlığını ön planda tuttu. Bu yüzden e, biz anestezi programı olarak derslerimizi tamamen online, yani uzaktan eğitim şeklinde yürütmeyi hedefledik. E, derslerimiz online bir şekilde şöyle ilerliyor. Bu da iki farklı şekilde olabiliyor. Senkron canlı yayın şeklinde ya da asenkron dediğimiz videolu dersler şeklinde ilerliyor. Burada öğrencilerimizle alakalı geri bildirimleri sürekli iletişim halinde olduğumuz için alabiliyoruz. Sınıf temsilcileriyle yaptığımız görüşmeler bunlar daha sıklıklı oluyor. Ve aralıklı olarak hem birinci sınıf hem de ikinci sınıf anestezi programı ile yaptığımız katılımlı toplantılarla geri bildirimleri alarak sorunlar varsa onları hızlı bir şekilde çözmeye çalışarak ilerliyoruz. Yaptığım toplantılar neticesinde aldığım geri bildirimlerle herhangi bir problem pandemi sürecinde işlenen derslerle alakalı yaşanmadığı yönündeydi.
Peki hocam, üniversitemizi tercih edecek öğrencilerimize son olarak ne söylemek istersiniz?
Anestezi programı, biyoloji, fen bilimleri gibi derslere ilgi duyan, analitik düşünebilen, öğrencilerin tercih etmesi gereken, bu bölümlere ilgi duyan kişilerin tercih etmesi gereken bir bölüm olduğu için özellikle tercih ederken öğrencilerimizin bunlara dikkat ederek tercih etmelerini istiyoruz.
Teşekkür ederiz hocam.
Ben teşekkür ederim.
Diğer bölümlerimizin tanıtımlarını da YouTube kanalımızdan takip edebilirsiniz.